Ekonomi Yönetim Topluluğu doğru nefes alma ve meditasyon konulu bir etkinlik düzenledi. Düzenlenen etkinliğe ilgi yoğun oldu.
Ekonomi ve Yönetim Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu etkinlik kapsamında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin bahçesindeyiz. Peki burada ne yapıyoruz? Doğru nefes almayı öğreniyoruz. Şimdi gelin etkinliğe katılalım ve doğru nefes almayı öğrenelim.
Doçent Doktor Burcu Aslantaş Ateş ve etkinliğe katılım sağlayan üyeler AkademiX TV mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
Doğru nefes alamıyoruz maalesef. Çünkü burundan nefes almıyoruz ve diyaframımızı kullanmıyoruz. Doğru nefes burundan nefes alınarak gerçekleşir ve yine burundan verilerek gerçekleşir ve aynı zamanda da diyaframı kullanarak gerçekleşir. Bugün burada diyaframı nasıl kullanacağımızdan bahsettik aslında ve birkaç tane önemli nefes tekniğinden bahsettik. Aynı zamanda da meditasyon yaptık. Meditasyonun faydalarından, stresi giderdiğinden ve aynı zamanda hayat kalitemizi arttırdığından konuştuk ve kısa bir meditasyon deneyimledik. Katılımcılarla 21 gün sonra buluşuyoruz. 21 gün herkes bu nefesleri çalışıyor, meditasyonu yapıyor 21 gün boyunca her gün ve paylaşımlarını bize aktarmak için 21 gün sonra yine geliyorlar.
Etkinliğimizin adı Nefes ve Meditasyon Atölyesi'ydi. Hocamız bize nefes egzersizlerini meditasyon eşliğinde göstererek çok güzel bir etkinlik yaptık. Katılımı için çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda gelen arkadaşlarımıza da ben buradan çok teşekkür ediyorum.
Biz çok güzel geçti, çok keyifliydi. Hem de arkadaşlarla beraber hem de hocalarımızla beraber de bir yerde olup da meditasyon yapmak çok keyifli olduğunu düşünüyorum.
Meditasyon benim için şu an çok verimli geçti. Öncelikle stres, kaygı bozukluğuyla yaşıyordum. Hani şu an daha ilk defa burada bulundum ama gayet verimliydi.
Ekonomi Yönetim Topluluğu'na yaptıkları etkinliklerde başarılar diliyoruz.